Sevgili izleyenler, Türkiye'de dinsiz oranı yani ateist, deist ve agnostik oranı yaklaşık yüzde dokuzluk bir orana yükseldi. Bizler de bugün Eminönü'nde vatandaşlarımıza Türkiye'de dinsizlik oranlarının neden bu kadar arttığını soracağız. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. Efendim, Türkiye'de dinsizlik oranı yüzde dokuzlara kadar yükseldi. Sizce bunun sebebi nedir?
Den İslami eğitim almaması yüzünden çocuklara. En baştan İslami eğitim aldıracaksın çocuğuna. Ondan sonra çocuklar haklı olarak arkadaşlarına uyuyorlar.
Oran iki bin on birde yüzde ikilerdeymiş. Geçtiğimiz on üç senede yüzde dokuzlara kadar yükselmiş.
Ya ne kadar korkunç değil mi? Allah gençlerimize de hepimize yardım etsin.
Türkiye'de dinsizlik oranı yüzde dokuza kadar yükselmiş. Sizce bunun sebebi nedir efendim?
Dinsizlik değil de adaletsizlik yüzde yüze çıkmış.
Efendim, Türkiye'de dinsizlik oranı yüzde dokuzlara kadar yükselmiş. Sizce bunun sebebi nedir?
Anormal bir durum. İşte Avrupa ülkelerinin Türk üzerinde oynadığı oyunlar neticesinde.
Başarılı oluyorlar mı?
Oluyorlar tabii ki.
Nasıl oyunlar oynuyorlar efendim Avrupa Birliği Türkiye üzerinde din konusunda?
Türkiye Müslüman bir ülke. Avrupa devletleri Hristiyan bir devlet. Onların amaçları dünyada Müslümanları yok etmek. Dünyada hangi devletlerde kan akıyor, katliam yapılıyor? Müslümanlar, Müslüman ülkeler haricinde var mı? E, bütün e, ülkeler yani katliam yapan ülkeler Müslüman.
Türkiye'de dinsizlik oranı yüzde dokuzlara kadar yükselmiş durumda. Herhangi bir dine inanmayan insanların sayısı. Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya onu sen sormayacaksın esasına. Bak belediye, belediyeler değişti. Belediyeler değişirken ne oldu? Gördünüz mü? Hep borçlu çıktı. Saraçhane'yi gördünüz mü? Saraçhane'nin şeyinde Y S K'nın başkanının oğulları orada herhalde görevli. Daha iyi bilirsin, araştırırsanız öyle çıkar yani. Yani burası bir Müslüman ülkesi değil. Öyle bir dünya yok.
Türkiye Müslüman ülkedir, hatta Müslümanlığın savunucusudur diyorlar. Yanılıyor muyuz burada?
Müslüman ülkesi değil. Müslüman ülkesi değil.
Niye değil şefim?
Ha?
Niye Müslüman ülkesi değil?
Müslüman ülkesi değil, laik bir ülke burası. Her tür, her tür insan. Burada her tür insan yaşıyor burada. Müslüman ülkesi burası değil. Müslüman ülkesi arıyorsan ya gideceksin Afganistan'a ya gideceksin Somali'ye.
Afganistan'a gideceksin o zaman. Tamam mı?
Abi daha konuyu biliyor musun abi?
Ya.
Ben biliyorum. Afganistan'a, Yunanistan'a diyor ya. Burası Müslüman ülkesi bir değil ya.
O zaman İran'a gideceksin o zaman.
O zaman o zaman sen tamam mı?
O zaman git İran'a git.
Sen beni sorgulayamazsın kim o nereye, nereye gideceğimi beni sorgulayamazsın.
O zaman İran'a git o zaman. Ben buraya röportaj yapıyorum. Sana mı yapıyorum ben röportajı?
Tamam mı? O zaman röportajını düzgün yap.
He.
Yok burası layık ülke, yok burası.
İran'daki İran'daki buraya geliyor.
Abi tartışmayalım.
He.
Karışma kardeşim. Sana ne? Sana ne kim geliyor gelmiyor?
Ya yürü git şuradan, ben buraya
Abi.
Allah Allah.
röportaj yapıyorum.
Sana ne
Adamı hasta
Sakin olur musun?
kim geliyor gelmiyor?
etme ya.
Boş boş konuşmayın. Sen de boş boş röportaj yapma şunlarla ya.
Abi gel sen. Ya sen bana laf atma da. Konuşacaksan konuş, konuşmayacaksan devam et.
Tamam ben buna konuşuyorum. Konuşacağım mı?
Boş röportaj yapma bunlarla.
Gel konuş.
Sen bana burada laf atma.
Yok burası layık bir ülke, yok bilmem.
Konuşacaksan konuş, konuşmayacaksan devam et.
E layık ülke. Gel konuş.
Bir git ya.
Erkek, erkeklik mi yapıyorsun bana şimdi?
Gerizekalı.
Sen kimsin bana artist yapıyorsun ya?
Gel.
Abicim devam eder misin?
Yürüsene ya. Allah Allah. Manyak mıdır nedir ya? Hırsımı alacağım ondan ya. Vallahi billahi ya.
Abi şimdi sakin sakin konuşalım.
Ya arkadaş ben Rob...
Sakin konuşalım. Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun? He, bana bana diyorsun sandım.
Ya sana bir şey diyeyim, o bana, o bana.
O bana diyor. Ya ben buraya konuşuyorum, buraya, buraya. Ya ne bileyim ben, ya zaten hırsım var zaten.
Kırık herhalde ya.
Hırsım var zaten bir tane.
Abi şimdi buraya odaklanalım mı?
Ya bak şimdi arkadaş diyor ki Müslüman ülkesi. Müslüman ülke bir, bir alakası yok. Müslüman ülkesi olsa hırsızlık olmaz. Ya bak belediyeler değişti değil mi? Değişti. Adamlar asıyor oraya. Adamların ne, ne çaldıkları?
Belediyenin borçlarından bak.
Borçları çıkıyor, listesi çıkıyor. Müslüman ülkesi böyle yapar mı? Ben Müslümanım desem Müslüman hırsızlık yapar mı? Yapmaz. Nasıl Müslüman? Ya konuş.
Şu çıkanlar kim? İsrail şeyinden mi çıkıyor bunlar?
Müslüman olan da var, Müslüman olmayan da var. Şimdi her her namaz kılan Müslümanım diyorsa oho yandık. O zaman ben de alnımı secdeye vereyim, o zaman ben de Müslüman olayım.
Allah'a taptığın gibi oraya da tapacaksın.
Kim Allah'a tapıyor? Kim Allah'a tapıyor? Allah'a tapan var mı?
Nasıl görüyorsun?
Ya Allah'a tapıyorum diyor. Geçen gün haberlere çıktı, istakoz yiyor ya. Senin halkın sefalet içinde A K P'nin milletvekili istakoz yiyor. Buna ne diyeceksin? Söyle.
Ben istakoz yemiyorum mesela.
Ya sen yemiyorsun işte, ben de.
Heh.
Ben et de yiyemiyorum. Etin kilosu kaç para?
Ya et, et, eti saptırmayalım şimdi.
Kıymanın kilosu kaç para? E niye saptıracağım?
Ben Müslümanlıktan bahsediyorsun ya.
Ama şey çekiyor. Onu istakozu yerken çekiyor. Tabii şey paylaşıyor, şey çekince bu sefer geri alıyor. Yani tepki şey alınca geri alıyor bunları. E niye alıyorsun? Ben buradan Özgür Özel'e söylüyorum. O soyulan belediyeleri, ben ona on tane oy vermiş. O soyulan belediyeleri sonunun kanının son damlasına kadar şey olarak almasını istiyorum ben. Ben oy vermişim, oyumun hakkını istiyorum ben Özgür Özel'den. Özellikle bunu istiyorum ben. O çalınan şeyleri olduğu gibi millete pay edilsin. Ya Saraçhane'yi dinliyorum, seyrediyorum, çıldıracağım ya, televizyonu kıracağım ya. Ya saray, ya yok saray gibi bir yer ya.
Sakin ol abi.
Ya bir gitsen oraya, bir çeksen. Bak İsmail Sancaktepe ya.
Sancaktepe Belediyesi'nden bahsediyorum.
İsmail Saymaz çekti onu. Çekerken bile adam şey oldu ya, sinir krizi geçiriyor be ya.
Neden insanlar, gençler dinlerden, dinden uzaklaşıyorlar?
Öteki bereki kandırışa gidiyor. Yanındaki Müsevi olanlar. Mesela diyor ki adam, Müseviler zengin de biz niye zengin değilmiz diyorlar. Hayır öyle değil. Sen alın terinle çalışacaksın. Allah'ın verdiğine şükredeceksin ama Tayyip Erdoğan bunu şükrü kabul etmiyor. Milleti aç bırakıyor. İşin gerçeği de bu yani. Tayyip aç bırakıyor milleti. Geçinemiyor yok. Ben şimdi on iki buçuk milyon maaşım var. Emekliyim. Ne aldım ben?
Nankörler dedi gitti ya.
Kaltak.
Amca, amca öyle denir mi? Allah aşkına. <laughs> Bırak, kurban olayım ya.
Ya sigorta atınca ben her lafı söylerim.
Olsun demeyelim öyle yine de. Bu sefer aynı dili kullanmış oluyoruz karşı tarafla.
Kamerayı çekiyorsunuz, ondan sonra milleti iki Müslümanı birbirine kırdırıyorsunuz bu Türkiye Cumhuriyeti'ni, biliyor musunuz?
Senin yüzünden kırılıyorlar amca.
Hayır efendim. Siz bunları bir arkadaşları burada bak hep kardeşiz, beraberiz ama siz böyle röportaj yapıyorsunuz. Bir taraftan kısıyorsunuz, bir yandan çekiyorsunuz. Ondan sonra milleti birbirine düşürüyorsunuz efendim.
İslam'da iftira atmak haramdır biliyorsun değil mi?
Düşürüyorsun. Ben akşam ben bunu takip ediyorum.
Biliyorsun değil mi? Sen iftira atıyorsun şu an.
Hayır, iftira değil. Ben iftira değil efendim.
Sen benim kanalımın adını bile bilmiyorsun.
Ha, bir, bir, ama siz de böyle kanallardan bak arkadaşları birbirine düşürüyorsunuz bak.
Hiçbir videomu bile izlemedin. Onu diğerlerine sorabilirim.
Bu arkadaş kızıyor, o kızıyor, ondan sonra iki, iki kardeşi birbirini düşürüyor efendim.
Bak kendini düşüyor. Abi kaç yaşında adam düşmesin birbirine. Ben mi öğreteceğim konuşmayı adama ya?
İki kardeşi birbirini düşürüyor.
E düşmesin abi.
Hayır.
Kaç yaşında adama konuşmayı ben mi öğreteceğim?
Hayır, yap, yanlış yapıyorsun efendim. Ya, çok yanlış yapıyorsunuz.
Ha, konuşan kavga eden suçlu değil, soru soran ben mi suçluyum burada?
Onu arkadaşlara bak buraya yığıyorsunuz. Ondan sonra arkadaş birbirine çatıştırıyorsunuz.
E sen çatıyorsun işte.
Hepimiz kardeşiz burada biz.
E kardeşiz, ben de onu söylüyorum.
Güzel geçinelim, güzel gidelim.
E sen bağırmazsan kavga çıkmaz.
Şu, şu vatanımızda neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok ya.
Sen bağırmazsan kavga çıkmaz amca.
Ben bağırmıyorum efendim ama arkadaşlar bak.
Tamam işte sen bağırmazsan, o amca bağırmazsa kavga çıkmaz. Benim soru sormamla ne alakası var bunun?
Ama şey, haber, haberleri yansıtıyorsunuz.
Ne ama?
Ters yürüyorsunuz efendim.
Nereden biliyorsun? İftira atıyorsun, günah işliyorsun, hakkımı da helal etmiyorum sana.
Ben biliyorum. Hayır ben biliyorum. Adam ne dedi sabahtan beri burada ne diyor?
Sorumu sorayım mı sana amca?
Tayyip kadar kafasına taş düşsün inşallah alttan bir adım. Oldu mu üzerlerine?
E bu da seni belki böyle konuşunca kavga çıkıyor.
Adam düşürüyorsunuz birbirlerine siz ya.
E sen düşürüyorsun amca.
Her zaman röportaj yaptığınızda ben seyrediyorum ya.
Sen düşürüyorsun sen. Sen düşürüyorsun. Bak insanı birbirine sen düşürüyorsun.
Ben düşürmedim efendim. Ben geldiğimde ben burada dinledim kulaklarımla.
Sen, sen adama dersen Tayyip kadar baş düşsün kafana dersen o da sana başka bir şey der, kavga çıkar.
Adamı konuştuklarını dinledim ben. İşte siz bunları yapıyorsunuz ortalığı.
E sen senin gibiler konuşuyor işte böyle.
Bak şuradan bak namazdan çıktılar hiç kimse yoktu. Siz ikiniz kamerayla geldiniz burayı. Bu olayı bu olaya bak. Şuna bak insanlara bak. Hep başınızı topladınız.
Daha kaç dakika konuşacaksın amca? Lafını kesmek istemiyorum da güle güle o zaman.
Hep topladınız. Tamam efendim. Kolay gelsin.
Efendim soralım size.
Hangi konuda? Türkiye'yi bölmek için uğraşıyoruz. Elinizden geleni yapın inşallah.
İftira atma. İfti, iftira atma. İftira, iftira atma.
Türkiye'yi bölmek için
Haram bak, büyük günah işliyorsun. Çok büyük günah işliyorsun. Çok büyük günah işliyorsun bak şu an.
bir soru soralım bakalım. Ne diyor arkadaşlar?
Çok büyük günah işliyorsun sen.
Arkadaşlar bunların yaptıkları doğru mu yanlış mı?
Doğru abi.
Doğru mu yanlış mı? Allah için konuşun. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış mı? Niye yanlış abi? Gel abi konuş burada. O zaman laf atma arkadan. Neyi yanlış? Neyi yanlış? Niye o kadar beynin yetmiyor mu bölünmeyecek kadar? He? Beynin yetmiyor mu? Ne konuşacağını kavrayamıyor musun sen abi? He? Kaç yaşında adamsın? İnsanlarla adam akıllı üsluplu konuşmayı ben mi öğreteceğim size? Ha, adamın düşüncesi. O zaman senin kendi düşüncen yok. Başkanın düşünceleri devam. Soralım efendim. Abi tamam, konuşacaksan gel, konuşmayacaksan devam et. Bana oynama burada. Efendim soralım, merhaba. Türkiye'de dinsizlik oranı yüzde dokuzlara ulaşmış vaziyette. Sizce insanlar neden dinden uzaklaşıyor? Bunu neye bağlıyorsun?
Bunu bence
Amca hadi ya. Vallahi yaşın hürmeten daha hadi ya.
bunu bence bizi yönetenlerden, yani demin anlattığınız gibi bizi birbirimize düşürenlerden dolayı oluyor bence.
Kim düşürüyor efendim vatandaşı birbirine?
Ya işte yaşlılar. Ben
Ya gidin başka memleketlere gidin.
Soralım size. Sen git başka memlekete. Siz abla siz parayla mı yolluyorlar sizi buraya?
Ben Türk'üm, Müslümanım, buralıyım. Hayır, hayır.
Sırayla mı yolluyorlar ya? Aa, devam et konuşmayacaksan.
Herkes fikrini konuşuyor.
E konuş o zaman. Ben de fikrini almak için konuşuyorum burada.
Bende bir hırlık var.
Devlet mi konuşturtuyor?
Yok amca, ben soru soruyorum sadece.
Niye?
Sorma, soracağın güzel bir şey sor.
Ya hadi devam et ablam ya. Soralım mı amca size?
Yok.
Ne, ne, ne soruyorsun?
Teşekkür ederim. Efendim soralım size.
Ne soruyorsun?
Ben, ben bugün sınanıyorum arkadaşlara.
He.
Efendim Türkiye'de dinsizlik oranı yüzde dokuzlara ulaşmış durumda. Vatandaş bunu neye bağlıyor?
O herkesin bileceği iş. Ben doğru yolumu biliyorsam niye döneyim, niye sağa gideyim, niye sola gideyim? Bildiğim namaz mı namazı ederim, abdest mi abdeste giderim. Bunun bir dinine bir ilgisi yok.
Dinsizlik oranı yüzde dokuza ulaşmış vaziyette.
O kendiye bağlı, bana değil. Ben doğru yoluma gidiyorum.
Herkes kendi dininden kendi sorumlu.
Tabii, tabii.
Peki çok teşekkür ederim. İyi günler.
Tabii bunun bir hiçbir şeyi yok. Ben dinime, kendime güvenirim, ben kendime bakarım. Ama ötekinin dinine, imanına bahane o kendi sorsun.
Atatürk.
Teşekkür ederim.